Arkadaşlar bugün Mart'ın 9 Mart mı?
9 Mart.
9 Mart kar yağıyor Çamşık'ta.
Mart 9.
Mart kapıdan baktırıyor, kazma kürek yaktırıyor. <laughs> Kar kısa yukarı çıkıyoruz.
Bize gidip çay içelim.
Çek.
Ama iyi ya.
Çok güzel ya. Kışın kar yağsa ne olur ya?
Ne?
Millet bellemiş kar ya. Bu kar var ya, kışın 1 metre kara bedel ha bu yağan kar.
Tabii.
1 metreden daha şey var.
Tabii. Çünkü ayazı yoğun geri kurudu. Hiçbir şeye benzemiyor.
Hiçbir şey yaramıyor ki. Eridim kalktım diyene kadar.
Aynen.
Aa böyle yağsa ondan iyi.
Öyle ekinler bak adam güzel oldu şeyler.
Hem de su yani, su yağıyor. Direkt su böyle yani. Hava sıcak ya. Kışın üstte havadan inene kadar zaten o kar donuyor.
Ha. Aynen. İşte arkası ayaz yapıyor.
Şimdi bu su olarak da.
Bu öyle değil. Bu direkt toprağa veriyor. Suluyor toprağa bak.
Yani yarın bu kalkar belki de bu kar.
Tabii kalkar. İsterse bir metre yağsa yine kalkar.
Yani yine de ondan sonra yine yağacak. Çok güzel. Ya burada neredeyse yolu tutacak.
Hı?
Burada diyeyim neredeyse yolu tutacak.
Bu sulu yağmasa tutar da sulu yağ. Güzel sulu yağ.
Bu araba nereye gitmiş?
Hı?
Orada izi yok, burada izi var diyeyim arabanın.
Yok vardı ya işte.
Aşağılarda görmedim de.
Burayı iyice tutmuş bizim buralar da ondan.
Bayağıdır yağıyor buraya.
Ha.
Biz gelirken başladı buraya.
Arkadaşlar Çamanköy. Yani biraz yağsa güzel.
Hı?
Biraz böyle yağsa yarın kalsa güzel fotoğraf çıkar yarın ama kalmaz ki. Ağaçlar var. Bak
Ya arabanın atlayacak.
Hı?
Namussuz. Çengel de var. Bunlara yazık olur. Son gün o yandan geldi yetişemedi. <laughs>
Buralar bozulmuş hep ya.
Bu abidik bizim buraları iyi tutmuş. Eğer geceye kadar devam ederse bayağı tutar burası.
Eder. Sanki hava yükseliyor gibi ama biraz.
Biraz şey. Yok ufak da yağıyor da. Lapalaşırsa keser. Ufak yağarsa yağar.
Ha, millet gübre atacak, gübre atacak diye. Ne olur ha şimdi gübre atılsa ne olur?
He?
Hiçbir şey yaramaz ki abi. Biraz hava da ısınacak ya.
Gübre bir şey fark etmez de gübrenin de şey.
Yağmur. Ya atılan gübre ne ya? Şimdi neye yarar ki?
Yok gübre yok, üreye bir şey olmaz.
Hiçbir şey yaramazdı.
Üreye yarıyor da şey. Değişen bir şey olmaz. Daha Nisan 15'ine kadar gübre atmışsın. Diğerleri belki. Diğerleri bir şeye benzemez şimdi atılırsa. 32 26.
Vallahi 19 Mayıs'ta bile attık gübreyi ya.
Ben Haziran 8'inde attım, 10'unda attım bu tarla.
Hı? Hmm.
<laughs> Ama 26'lık attıydım o zaman.
Ama o zaman yağmur çamur öyle çoktu ki ya.
Evet, çok yağıyordu.
Fırsat vermiydik.
Evet.
Tarlaların cünüdü kurumuydu.
Evet.
Tarlaya giremiydik.
Evet.
Elinden atıydık gübre, gittiğimiz yerde batıydık ya.
Ben nohut ekerken battım. Tarlanın içinde. Nohut ekeyim.
Babam
gübre atarken battı bu şeyin orada Karaçay'da.
Ya bir de o cünüklü yerlere eliyle ta uzaktan sepiydi. Yanına gitmiydi.
Haziran'da 16'sında Kıraçlar'da batıydık. Kar düşmüyor. Nasıl olmuş ya?
Çamşıh'ın başkenti Maman köyüne geldik.
Aynen, aynen, aynen. Ona bir daha söyle.
Başkentimizin özellikleri nedir?
<laughs> Paris'in, Londra'nın özelliği neyse burada öyle işte, daha ne söyleyeyim.
Allah, kargaya yavrusu şahan gözüküyor.
Allah. Biraz da siz çözün, her şeyi bizden duymayın.
<laughs> Geleyim geleyim bir şeyini görmedim.
Ya burada tilki var, ondan mı görmeyeyim? Oğlum sen buzlanmış ya burada.
Hmm.
Ya döktüm ya, arpayı yiyorlar. Şu kargalar da geliyor ya buraya arpa yemeye. Ya döktüm arpayı. Ne var? Başım horoza bak. Şöyle ters dönen doğru yukarı çok yağarsa.
Yok öyle.
He? Şimdi az arpa.
Ne yapıyorsun miniş? Arkadaşlar Mart'ın 9'u Çamşıh'ında kar yağışı. Maman köyündeyim. Oo. Bereket yağıyor, bereket.